Gandhi, İngiliz sömürüsüne ve ırklar arası ayrımcılığa karşı yürütmüş olduğu barışçıl direniş hareketiyle yalnız ülkesi Hindistan'da değil, tüm dünyada şiddetsiz direnişin sembolü haline gelmiştir. Ona göre baskıya ve zulme maruz kaldığımızda korkup sinmektense yeğdir, şiddete başvurarak da olsa baş kaldırmak. Ama bir üçüncü yöntemin daha mümkün olduğunu söyler. Gandhi, nazik yöntemler kullanarak dünyayı sallayabilirsiniz der. Üçüncü yöntemi ise kurucusu olduğu Satyagraha felsefesiyle özetler. Satyagraha, kelimenin kökenine bakıldığında gerçeklikte ısrar anlamına gelir. Pratikte ise inandığımız doğrulardan, kendi hakikatimizden asla vazgeçmemeyi ve bu uğurda kendimizi feda etmek pahasına da olsa başkasına zarar vermemeyi telkin eder. Gandhi'nin kendi kişisel yaşam öyküsü de bu felsefeyi özetler niteliktedir. Direniş öyküsünde kilometrelerce yol yürümüş, günlerce aç kalmış, defalarca hapse atılmış ama asla şiddete başvurmamıştır. Birçoğumuz Gandhi olmaya talip değiliz elbette. Lakin Gandhi'nin yaşam öyküsü kendi kişisel hayatımızda sıklıkla karşılaştığımız bir probleme ışık tutar niteliktedir. Kişisel sınırlarımıza yapılan ihlallere nezaketle nasıl karşı koyabiliriz? Bu soruyu yirmi otuz yıl önce soruyor olsaydık içinde bulunduğumuz kültür sessiz kalmayı, büyükse alttan almayı, güçlüyse boyun eğmeyi telkin ederdi. Ama modern kültür yeni bir kavram getirdi hayatımıza: sınır koymak. Peki ama nezaketi kaybetmeden, kırıp dökmeden nasıl koyabiliriz o sınırları? Yani bahçemizdeki çiçekleri koruyacak çitleri oraya nazikçe yerleştirmek nasıl mümkün? Gandhi'nin de dediği gibi boyun eğmektense yeğdir baş kaldırmak. Lakin bir üçüncü yol daha var. Biraz daha olgunlaştıkça insanın karşısına çıkan bir yol. Ve bunun için temelde iki şeye ihtiyacımız var. Derin bir mukavemet ve duru bir bakış açısı. Derin mukavemet kendi otantik kimliğimize olan bağlılığımızdan gelir. Onu başkalarının yorumuna açık hale getirdiğimizde kendi e, merkezimizde çapalandığımız o noktayı da yitiririz ve kendi öz kimliğimizi başkalarının beğenisine, yorumuna açık hale getiririz. Bu da bizi e, baş kaldırmaktan, kendi kimliğimizi korumak için direnmekten alıkoyar. Duru bir bakış açısı ise Don Quixote'un savaştığı yel değirmenleri gibi hayali düşmanlardan korur bizi. Çoğu zaman bizi kışkırtan, çileden çıkartan karşımızdaki insan ya da durum değildir. Zihnimizdeki o duruma dair taşıdığımız imgedir ve bu imge çoğu kez çocukluğumuzdan gelir. Ve günlük hayatımızdaki herhangi bir olayla her tetiklendiğinde kendini yeniden yeniden ortaya koyar ve kısır bir döngüye girer.
Jung'un da dediği gibi kınamak özgürleştirmez, baskı altına alır. Anlamak ise özgürleştirir. Ve ancak özgür insan saldırıya nezaketle baş koyabilir. Gandhi'nin direnişi ülkesinin ve ırkların özgürlüğüne ne kadar katkı sağladığı tartışılır. Fakat şüphesiz ki Gandhi kendi kişisel özgürlüğünü bu yolla kazandı. Ki zaten günün sonunda insan ancak kendini kurtarabilir ve yolu da arayanlara ışık olur. Haftaya başka bir e, konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Yolunuz arayanlara ışık olsun.